235 güreşçisi olan, paça bağlayan böylesi büyük bir güç bunlar. Hepsi beraberce bugün Altın Kemer'i de Antalya'ya getiriyorlar. Babaları ailesinden sonraki abileri de benim.
Tarihi Kırkpınar'a Antalya'nın damgasını vuran kıymetli güreşçilerimizin alnından öpüyorum. Türkiye'de birinci 235 güreşçisi olan Antalya Büyükşehir Belediye'mizin güreşçileridir. Siyasi hayatımızda 28 yıldır doğup büyüdüğümüz bu topraklara hep hizmet etmeye çalıştık. Siyaseten bir iki güreşçi alıp siyaset yapmaya hiç çalışmadık. Bugün burada huzurunuzda olan çok kıymetli güreşçi başpehlivan kardeşlerimiz, başta Cengizhan Şimşek, Mustafa Taş, İsmail Balaban kardeşimi, çocuklarımı öpüyorum. Onlar benim manevi evlatlarım. Bundan sonra da aynı azim ve kararlılıkla devam edecek. Bu Kırkpınar'da bir baş pehlivanımız daha oldu. Baş altından Mustafa Doğan kardeşim. Oğlum senin de gözlerinden öpüyorum.
Gecemizi gündüzüme kattık. Yeri geldi ağladık, yeri geldi güldük. Ve bunlar aklıma geldi. Bütün bizden beklentisi olan seyircilerimiz var, izleyicilerimiz var. Dua ediyorlar sürekli bize. Bizden artık bir şeyler bekliyorlar. Ve onlar aklıma geldi o er meydanda. Dualarımızı ettik. Söz vermiştik yine de söylediğim gibi. Vermiş olduğumuz sözü tuttuk. Allah herkesten razı olsun.
Çok güzel bir karşılamayla karşılandık. Kırkpınar'da bu sene ilk yılında final yapmak nasip oldu. Muhittin Başkanımız bize en iyi şekilde desteklerini sürdürdü. Burada en iyi şekilde karşıladı. Yanımızda olan tüm hemşehrilerimize, tüm Antalyalılara, tüm Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne aldığımız madalyalar, kupalar armağan olsun.
Doğup büyüdüğümüz bu topraklara şükürler olsun. Sizlerle beraber hizmet etmenin mutluluğunu, gururunu ve onurunu yaşıyorum. Ve bu süreçte bizleri bugüne kadar yalnız bırakmayan sevgili Antalyalılara, bugün burada bulunan Kırkpınar'da da bizi yalnız bırakmayan başkanlarıma, vekillerime, kısacası güreş ağası arkadaşlarıma ve tüm güreş severlere de ayrıca teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.